Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. EGT oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Ramses'tayız. Genelde bonus oyunları tercih ediyorum biliyorsunuz. Hemen oyuna geçeceğim. Hiç uzatmayacağım arkadaşlar. 400 TL'den çevireceğim. Sizler de bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçiyoruz hemen oyunumuza. Şöyle 400'e ayarlayalım. Bu arada arkadaşlar eğer fark ettiyseniz sizin en çok beğendiğiniz video çok güzel izlenim almış. İşte arkadaşlar tamamen size bağlı demiştim. Siz yani ne kadar çok beğeni gönderirseniz o video o kadar çok YouTube tarafından önerilecek. Girsene be. Ve bunun sonucunda arkadaşlar yani 5-6 kere böyle videolar önerilirse eğer YouTube tarafından, sonra sürekli her video çok güzelsin 4850, her video YouTube tarafından desteklenerek önerilecek arkadaşlar. Bunun sayesinde de videomuz çok arkadaşın önüne çıkacak. Burası da güzel, 6500. Ara ödemeler güzel oyunda. Ulan bir de şurayı bağlasa. Birçok arkadaşın önüne çıkacak videolar arkadaşlar. Böylelikle kanalın etkileşimi daha yüksek olacak ve aramıza yeni bir kitle gelecek. Ve hep birlikte burada arkadaşlar oyunların durumlarını göreceğiz. Sizin istediğiniz oyunları oynayacağız, deneyeceğiz. Günlük arkadaşlar genelde oynuyorum. Ama oynamasam bile iki günde kesinlikle, iki günde bir kesinlikle oynuyorum. Oynadığım zaman da videoları paylaşıyorum. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Kazanç da olsa, kayıp da olsa paylaşıyorum. Gir lan. Girdi. Şimdi. Buradan bize bir wild bağlaması yapıyorsun. Baştan sona bir wild. Tamam mı? Biz burada bir koyuyoruz. Sonra çıkıp gidiyoruz. Gönder gelsin. Hayal kırıklığı istemiyorum. Al. Ah. Artı gelsin. İşte bu. Çok güzelsin. Bak mükemmel oldu baba. Bak mükemmel. Gelene bak gelene. Gelene bak şimdi. Hop. 55.900. Abi ben dedim size değil mi? Bu wild gelecek. Sona bağlasaydı o wild'i ne olurdu? Ver lan artıyı. O wild sona gelseydi ne olurdu biliyorsunuz değil mi? Hadi oğlum bir kere daha yapmaz mısın be? Son iki. A'ları al. Tamam sonda. Olmadı. Şimdi bir dakika abi. Şu kasayı bir çekeyim ben önce. Şu kasayı bir çekeyim. Nasıl oldu? Mükemmel olmadı mı arkadaşlar? Gerçekten süper ötesi olmadı mı? E peki ben bu oyunda daha durur muyum? Devam eder miyim? Etmem. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdilik bu oyunda bugünlük yeter diyorum. Ama farklı bir oyunda bugün yine deneyeceğim. Aklımdaki oyunu söyleyeyim. Flaming Hot Extreme var arkadaşlar. Bir şu hani geçenlerde oynadığımız bir oyun vardı. Neydi o?
Neydi ya? Wild'li bir şeydi. Neyse arkadaşlar, zaten oynadığımda görürsünüz. Ben kaçıyorum. Beğenileri unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.